Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize tam gaz devam ediyoruz. Ahmet isimli bir kardeşimizin hesabına girdim ve hemen sandıklarına bir bakalım bu kardeşimizin. Şöyle baktığımızda 30 adet premium sandığı var. 111 adet klasik sandığı var ve 116 adet de malzeme sandığı var. Dostlarım bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim eğer hoşunuza gidiyorsa hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı, videoya bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan hemen bu kardeşimizin emeğinin karşılığı olarak 660 UC'sini yükleyelim ve açılımımıza geçelim. Hızlıca 660 UC'sini yükledim ve kendisinde olan UC miktarıyla birlikte 965 UC'si oldu bu kardeşimizin. Royal Pass'i açık olduğu için haliyle UC'lerine hiçbir şekilde ellemeyeceğim bu kardeşimizin. Hemen bu arada bu kardeşimizde şöyle Carlo'yu görüyorsunuz ve karakterine gittiğimde de 38 tane de Carlo'dan paket var, yani sandık var. Onları da hızlıca önden bir açalım şöyle. Bir onlu yapıştırdım. Haydi bakalım. Maskesi geldi efsanevi olarak. Tamam. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Haydi bakalım. Buradan bir şey gelmedi. Bir onlu daha. Aynı maskeden bir yo, bu sefer siyahı geldi. Bir tane daha geldi diyecektim ki. Bir şu geldi, bir de bu geldi aynen. Son 8 tane. Hadi bakalım. Kıyafet vesaire çıkarsaydık güzel olurdu ama onlar gelmedi. Şuradan geçe tıklıyorum. Haydi bakalım. Bir destansı ver bize kalıcı olarak. Haydi. Bir destansı şöyle kalıcı kar 98 deseni olur buradan. Gelirse güzel olur bayağı. Şu geldi kalıcı olarak. Başka bir destansı ver bize ya kalıcı. Hadi hadi. Ver ver. O kalıcı destansıyı ver bize. E hadi ama. Bu kadar uğraştırma. Vereceksin dedim de vermedi. <laughs> Sandıkları bitti. Şuradan 6 taneyi de açalım. Şuradan tek atmamız yok mu? Destansıya. Hayaller hayatlar işte. Yani hep hayatlar bize acı yanını gösteriyor. Burada da bitti. Tamamen sandıklarımız bitti. 4 tane garantimiz var. Bir kar 98 deseni at şuradan. Çanta deseni geldi. Tamam güzel. Bir kar 98 deseni ki attı onu da. Güzel oldu. Pembe tüy kar 98 desenini de aldık. Güzel. Bu sefer ne veriyorsun? Bir de kask deseni ver şuradan. Hadi. Paraşüt deseni verdi. Bundan varmış zaten, çıkartmışız. Dostlarım klasik sandık canımızı sıkmadan öncelikle bir premium sandıktan açılım yapmak istiyorum. Şuradan bir M762 deseni alırsak çok güzel olur. İlk onluyu yapıştırdım. Haydi bismillah diyelim. Şöyle geçe de tıkladım. Hadi bakalım.
SLR deseni garanti dışında geldi, güzel. Başka garanti ödül olarak <laughs> tilki seti geldi. Bu garanti değil diyecektim ama 5 tane önceden açmış herhalde kardeşimiz. Aynen. Ya şurada bekliyordum. Birden böyle pembelik görünce gene garanti dışında geldi zannettim de garanti ödül olarak geldi. Her neyse şöyle bir tane daha yapıştırdım. İlk onda da 2 tane efsaneviyi aldık. Şuradan garanti ne veriyorsun bize? Çanta deseni, tamam, güzel güzel. Gene şuradan bir yerden garanti dışında verir misin diyecektim ki vermedi. Bu arada Royal Pass'i de 50 seviye son seviye yaptık. Şuradan bir M762 deseni ver. Hadi bakalım. Hop. Hadi. Bir M762 deseni gelsin. Haydi. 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 Set geldi. Tamam olsun. Set de güzel bu arada. Hala şansımız var. Şuralardan çıkabilir. Ama çıkmadı. Haydi bakalım klasik sandığa geçtik. Şöyle ilk onluyu yapıştırıyorum. Hadi bakayım. İlk onludan güzel bir şey atar mı? Güzel güzel güzel. Yükseltilebilirlerden bir çanta deseni geldi. Tamam. Yani şu şansı yükseltilenlerden çanta deseni geldi oradan. Göstereyim onu da şöyle. Gönder. Yani şu desen geldi. Yeni setin yeni çanta deseni geldi. Haydi bakalım bir onlu daha. Oradan bir de destansıyı ver. Yeni seti ver bize. Hadi. Ha, verdi bak. Verdi, şuna bak. Full time çöp verdi. Hadi bir tane daha onlu yapıştırdım. Hadi bakalım. Haydi. Gelir mi sizce destansı kıyafet? O Molotov desenini de aldık. Yeni setim Molotov desenini de aldık oradan. Güzel, tamam. Güzel güzel. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Haydi bakalım. Bu arada bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Royal Pass'i biz fullledik değil mi? Şunları bir alalım. Buradan destansı kıyafetimizi bir alalım. Tamam. Bunu fulllemişken onu aradan bir çıkartalım. Hemen şöyle bir de şuradan bir açılım yapmak istiyorum. Şurada 4 tane kendisi açmış gümüş parçacıkla. Son bir tane kalmış. Buradan da bir tane ben açayım bakalım. Belki bir destansı emoji alırız. Yok. Gelmedi. Bir tane para geldi. Neyse çıkıyorum buradan. Tekrardan sandıklarına geri dönüyorum. Hemen şöyle. Klasik sandığa geri dönüyorum. Haydi bakalım. Bir tane daha onlu yapıştırdım.
Geçe de tıkladım. Çok güzel SKS deseni de aldık. Güzel güzel korkunç göz SKS deseni. Güzel gidiyoruz. Yani bu klasik sandık genellikle beni tilt ediyor. Biliyorsunuzdur. Ama bazen de böyle güzel açılım oluyor. Haydi bakalım. Bayağı iyi ilerledik. İnşallah devamı da öyle gelir. Bir daha geçe tıkladım. Haydi bakalım. Daha güzel eşyalar ver bize. Çok güzel. Yükseltilebilirler arasından kask desenini de aldık. Yeni setin kask desenini de aldık. Güzel. Buradan Modern Lord paraşüt desenini de aldık. Bayağı güzel gidiyoruz. Yani şuradaki arkadaşlar şu yükseltilebilirler arasından destansılar haricinde bir UMP haricinde şu üçünü aldık. Kaskı aldık. Molotof aldık. Çanta desenini aldık. Bir de UMP desenini verir mi bize? Ne diyorsunuz? Olabilir. Verebilir. Gönder bakalım. UMP desenini de gönder. Gönder gönder gelsin.
Gönder gönder gelsin.
Kar 98 deseni güzel var mıymış? Yokmuş, güzel. Buggy deseni varmış daha öncesinde. Ya şu son zamanlarda çok çıkar oldu. Bunu sevmeyeyim. Sevmeyeyim. Efsanevi ama sevmeyeyim. Bundan varmış. Kar 98 deseni güzel oldu oradaki onluda da. Şöyle bir tane daha bastım onlu. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ah, bu onlu pek sevindirmedi. Şunu da gönderelim. Haydi bir tane daha onlu yapıştırdım. Hadi bakalım. Hop geçe tıkladım. Bu kardeşimizin herhalde M416 buz diyarı vardı. Bir tane daha M416 buz diyarı çıkartırsak hiç fena olmaz. Son zamanlarda M416 buz diyarını hiç çıkartan yok gibi ya. Bayağı bir sandık açan var. Onları da izliyorum ben ama yani çok zor geliyor. Yani bayağı bayağı şansını düşürdüler mi ne yaptılar bilmiyorum. Zaten klasik sandığın full şansını düşürdüler de bu açılımda bayağı güzel gidiyoruz. Dur dur. Hakaret etmeyelim. Güzelsin klasik sandık. İyi şeyler veriyorsun. Tamam. Sıkıntı yok. Güzel şeyler veriyorsun. Sıkıntı yok. Vermeye de devam et güzel eşyaları. Sana kötü söz söylemedim. Yanlış anlama. UMP deseni istedik de. Aa, bundan da yokmuş. Tamam. Bu da olur. <laughs> Dondurma şapkasını geç. Bir tane daha yapıştırdım. İyisin iyisin. Klasik sandık. Kötü değilsin. Ama bak güzel laflar edince de güzel eşyalar ver. Değil mi ya? Yani böyle çöp atma. Haydi bakalım son onlumuz. Ondan sonra bir tane de tekli açacağım.
Bu ne ya? Full gümüş parçacık. Tamam, gümüş parçacıklar işe yarıyor sonrasında sandık biriktirmesi için de. Bu ne ya? Neydi o? Bir tane kişi vardı. Alakası yok ama böyle yapasım geldi. <laughs> Son bir sandığımız arkadaşlar. Hayaller, hayatlar diyorum ve onu da açıyorum. Haydi bakalım. Tek atar mıyız dememe kalmadı. Bot attı. Evet, hızlıca şöyle envanterine çıkarttığımız eşyalara bir bakalım. Şöyle 50 seviye olduğu için bu kıyafeti geldi. Premium sandıktan şöyle bir kıyafet aldık. Onun dışında premium sandıktan şöyle bir kıyafet aldık. Başka da yani gelen kıyafet yok gördüğüm kadarıyla. Ondan sonra şöyle bir kask deseni aldık yeni gelen. Güzel oldu. Bu arada destansı kask deseni de varmış bu kardeşimizin. Baya baya iyi. Bu sete de yakıştı mı ne? Şu mu? Aslında bu daha iyi yakıştı ha bu sete. Çanta desenlerine geldiğimizde malzeme sandığından kalıcı olarak çıkarttığımız şöyle bir çanta desenimiz var. Ondan sonra klasik sandıktan çıkarttığımız yeni çanta desenimiz var. Bu sete hakikaten bayağı yakıştı bu yeni eşyalar. Onun dışında da premium sandıktan şöyle bir çanta desenimiz var. Şunu yapıştırıyorum. Bu sete gerçekten bayağı yakıştı. Yeni gelen iki tane Kar 98 deseni var. Birisi malzeme sandığından gelen şöyle Kar 98 deseni. Bu Kar 98 deseni gerçekten çok ama çok hoşuma gidiyor. Onun dışında şöyle bir Kar 98 desenimiz daha geldi. Şunu kullanalım. Klasik sandıktan gelen bir SKS desenimiz var. Onu yapıştırdım. Premium sandıktan gelen bir SLR desenimiz var. Onu yapıştırdım. 4 tane yeni gelen paraşüt desenimiz var. Klasik sandıktan şu geldi. Onun dışında malzeme sandığından 2 defa bu gelmiş. Klasik sandıktan gelen bir diğer paraşüt desenimiz. Bu bayağı güzel bir paraşüt deseni bence. Bunu kullanabilir. Onun dışında gene klasik sandıktan gelen şöyle bir paraşüt desenimiz var. Ben şunu kullanıyorum. Kendisi belki sonrasında değişiklik yapar. Evet dostlarım, bir açılımın bir videonun sonuna daha geldik. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, yorum bırakmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.